Söylüyorsun, Türkiye için diyorsun. Sahaya çıktığında ne hissettin?
Tabii ki.
Her taraf Türk bayrakları, kırmızı beyaz, tribünler dolu.
Güzel bir şey oldu. Herkese teşekkür etmem lazım. Çünkü herkese geldi bize destek için. Ben de tekrar edeceğim. Herkese teşekkürler. Biz de deplasmanda savaşacağız. İnşallah çeyrek finalde daha dolu olacak stat. İnşallah bence de güç vardı. Çeyrek finalda gideceğiz.
Şimdi Trabzonspor maçı var önümüzde ligde. O maçla ilgili neler söylemek istersin?
Zor bir maç, evet. Trabzon'da bu sene iyi, iyi gidiyor. Biz de iyi gidiyoruz. İyi bir maç, bir derbi bir olacak. Biz her maça kazanma istiyoruz. Pazar öyle bir maç olacak. Zor bir maç ama biz de iyi bir takımız. Ben de 3 puan için gidecek oradan.
İşte şimdi koronavirüs denen bir tehlike var. Maçlarda seyircisiz oynanacak. Birçok ülkede ligler durdu. Sizi nasıl etkiliyor bu? Tedirgin oluyor musunuz futbolcular olarak?
Ben de bunu hiçbir şey düşünmüyorum. Ben de Türkiye'de herkese burada çok inanıyorum. İnşallah burada bir şey, ciddi bir şey olmayacak. Ben de iyi hissediyorum, korkmuyorum gerçekten.
Avrupa kupalarında en golcü sensin şu an Medipol Başakşehir'de. Bir hayalinde gol kralı olmaktı. Avrupa'da en golcü sensin.
Güzel bir şey ama dediğim gibi çeyrek finalde oynamak istiyorum. İnşallah çeyrek finale gideceğiz.
Peki, başarılar.
Teşekkürler Visca.
Teşekkürler.
Göksel Başkan gelecek.